Başla. Yamuğa devam ediyoruz. Yamukta benzerlik konusundayız. Yamukta benzerlik konusu dokuzuncu sınıfta gördüğümüz e, benzerliğin e, kullanılması arkadaşlar. Şu şekilde. Şu ortada mesela bir kum saati şekli görüyoruz. Ne yapıyorduk böyle paralelse, bunun alt tabanı üst tabanına paralelse bir benzerlik var diyorduk. Nasıl yapıyorduk? Diyorduk ki C'nin A'ya oranı, C'nin A'ya oranı eşittir M'nin N'ye oranı, o da eşittir X'in Y'ye oranı. Neden böyle oluyordu? Çünkü şu iki açı birbirine iç ters açı olduğu için eşit oluyordu. Mesela bunlara biz e, A, A var, A karışması bir isim verelim. Ne diyelim? Alfa açısı diyelim. Bu alfa açısı ise bu da alfa açısı. Şu açıya beta dersek Z'den dolayı bu açı da yine beta oluyor. Ee, şu açıya Z dersek bu Z'den dolayı bu açıda Z oluyor. Dolayısıyla üç açısı da birbirinin aynısı olan iki üçgen bulduk. Demek ki bu iki üçgen benzer. Bu benzerliği nasıl yaparız? Aynı açıların karşıları birbiriyle orantılıdır deriz. Mesela alfanın karşısı C bölü alfanın karşısı A. Üste hep aynı üçgeninkileri yazıyorsun. Küçük üçgeninkileri üste yazdım mesela. Ee, ne yaptık sonra? Beta'nın karşısında X var, beta'nın karşısında Y var. Bakın X bölü Y. En son olarak Z'nin karşısında M var, Z'nin karşısında N var. M bölü N şeklinde. İşte bu e, benzerlik oranını kullanıyoruz. Peki alanları oranı nedir? Alanları oranı tabanları oranının karesidir. Mesela e, C'nin A'ya oranı benzerlik oranıysa benzerlik oranının karesini aldığında alanları oranını verir. C bölü A yerine X bölü Y de yazabilirsiniz burada. M bölü N de yazabilirsiniz. Çünkü bunlar eşit nasıl olsa. Alanları oranı tabanları oranının karesini veriyor veya benzerlik oranı. Devam edelim. Burada e, benzerlik teoreminde arkadaşlar bir de şu orta taban işin içine girmiş. Şu orta tabanı çekmişler deminkinin üstüne. Orta tabanı çekince şu üçgenin tabanı, orta tabanı olmuş. Üçgenin tabanı C idi. Orta tabanı ne oldu? C bölü iki oldu. Yani şu ters duran üçgenin tabanı C ise orta tabanı C bölü iki. Tabanı C ise orta tabanı C bölü iki. Bakın burada birer tane C bölü iki oldu bile. Şu x'i bulmak için e, şuradaki A C B üçgenine bakmanızı istiyorum. Bakın A C B. A C B üçgeninin orta tabanı x ile C bölü ikinin toplamı mı?
Bu x ile c bölü ikinin toplamı. Bunun orta tabanı olduğu için a'nın yarısı. Yani x ile c bölü ikinin toplamı tabandaki a'nın yarısı. O zaman c bölü ikiyi karşıya atıp x'i yalnız bırakırsak x şöyle olur. A eksi c bölü iki. Bu kez şu arada kalan x'in uzunluğu için bir formül elde etmiş olduk. Daha önce büyük orta tabanın tamamı alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı diyorduk. Bu kez de şu küçük x değeri diyoruz ki alt tabanla üst tabanın farkının yarısıdır diyoruz. Nedeni de işte bu açıkladığım şey. Şimdi sorularımızı çözelim. Birinci soruda bize x'i soruyor. Şu x'i soruyor. Ne yapacağım? Şu kum saati şeklinde benzerlik oluşturacağım. Üstteki taban iki, alttaki taban x. Üstteki uzunluk k, alttaki uzunluk dört k. Daha D F'nin F B'ye oranı da yazardık ama gerek kalmadı. İçler dışlar yapmadan önce K'ları sil. bir bölü dört oldu. Şimdi içler dışlar yapınca x çarpı bir, x, iki çarpı dört, sekiz. Ne oldu? X'i sekiz bulduk. Benzerlik kullanarak. İkinci sorudayız. İkinci soruda yine bakın kum saati şeklimiz var. Diyoruz ki x'in sekize oranı eşittir üçün altıya oranı. Şöyle içler dışlar yapabilirsiniz veya dersiniz ki üçün iki katı altı, dördün iki katı sekiz olduğu için x dörttür diyebilirsiniz. Veya böyle yapmayı karıştırıyorum diyorsanız içler dışlar yapıp altı çarpı x altı x eşittir üç çarpı sekiz yirmi dört deyip her iki tarafı altıya bölünce x'i yine dört bulursunuz. Devam edelim. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda E F G K'ya E F G K ile toplamı nedir diye sormuş. E, biliyorsunuz bu ters duran üçgenin orta tabanı E F'dir. Yani tabanı dört olduğu için orta tabanına iki diyeceğim. Aynı şekilde bu ters duranda da aynı şey var. Tabanı dört ise orta tabanına ne diyeceğim? iki diyeceğim. Bize de bunların toplamını sormuş zaten. iki ile ikinin toplamı ne yapar? dört yapar. Orta tabanı bir geçen seneki konumuzdan tekrar ederseniz daha iyi olur. Şimdi burada E F orta taban demiş. Orta taban olduğundan dolayı bunlar birbirine eşittir. Ee, bize x'i sormuş. X'i biz kısaca bir formülle şöyle vermiştik. Alt tabanla üst tabanın farkının yarısıydı. on bir eksi üç bölü iki, sekiz bölü iki. Bunun da cevabı yine ne çıktı? dört çıktı. X'in değeri neymiş? dörtmüş. Başka türlü uzun uzun biraz daha nasıl yapabilirsiniz? Şurası üç ise şu orta taban üçün yarısıdır dersiniz.
Bu burası on bir ise bunun orta tabanı, yani şu üçgendeki orta tabanı on birin yarısıdır dersiniz. on birin yarısından üçün yarısını çıkarınca sekizin yarısı dördü bulursunuz. Devam edelim. üçe dokuz, ikiye ne? Bakın üçün üç katı dokuz ise ikinin üç katı altıdır diye verebilirsin ama oranla yapmak istersen üçe bölü dokuz eşittir iki bölü x diye yazıp içler dışlarla yine x'in altı olduğunu bulabilirsiniz. Devam edelim altıncı soruya. Şu x, şu üç, ee, şu y, x ile y'nin toplamını soruyor. Önce x'i bulacağım. Ters duran üçgen. Orta tabanı üçtür. Nereden belli? Çünkü bu orta noktaymış. Bu da orta noktaymış. O zaman orta tabanı üç ise tabanı üçün iki katı ne olur? altı olur. X'i bulduk bile. Y'yi bulmak için ne yapıyorduk? Alt tabanla üst tabanın farkını alıyorduk ve ikiye bölüyorduk. Ne oluyor o zaman x, y'miz üç oluyor. X'imizi altı, y'mizi üç bulduk. Bu ikisinin toplamı altı artı üç, dokuz eder. Yedinci sorudayım. Yedinci soruda A B C D paralel kenarmış. A B C D, A E C D demiş. Evet, A E C D paralel kenarsa burası x olunca buraya da hemen x'i koyarım. Paralel kenarla bütün işim bitti. Paralel kenarı bu yüzden koymuşlar. Burası x ise burası da x deyin diye. Bitti paralel kenarla işim. Şimdi x'i bulmak için şu kelebekte benzerlik yapacağım. Diyeceğim ki x'in dörde oranı eşittir altının on iki oranı. Bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı. X ikidir dersin. Veyahut da içler dışlar yapıp on iki x yirmi dörttür dersin. on iki ile x'i çarptım. on iki x. dört ile altıyı çarptım. yirmi dört. Her iki tarafı on ikiye bölünce x'i yine ikiyi buldum. Devam ediyoruz. Şurada sekizinci soru. sekizinci soruda üst taban uzunluğu bir, alt taban uzunluğu iki. Bu alanlarının oranını sormuş. Ne demiştik biz? Bu benzerlik oranı bir bölü iki ise alanları oranı bunun karesidir. Yani bir bölü dört şekilde alanları vardır. Buranın alanı bir ise buranın alanı dört olacak şekilde oran oluyormuş.
Devam ediyoruz dokuzuncu soruya. Dokuzuncu sorumuzda bu orta taban mı? Hayır değil. Çünkü bir K'ya iki K oran yapmışlar. iki K'ya iki K ya da bir K'ya bir K diye tam ortaya koymamışlar. Bunun orta taban olmadığını gördük. Ee, yalnız bu oran, e, bunlar birbirine paralel e, olduğundan öyle söylemesi gerekiyor tabii. E, burası dört ise burası dört diyorum yani. Şu ikisi birbirine eşit. Bize x ile y'nin farkını, y'den x'i çıkarınca kaç olur onu sormuşlar. Şimdi şuradaki ters duran üçgende benzerlik yapacağım. Veyahut da bu k burası iki k ise bu a burası iki a diye direkt taşıyabilirsiniz. Bakın şu üçgenimizde k'ya a, iki k'ya iki a diye üçgenin kollarında da aynı oran vardır. K, üç K, A, üç A diye bunu yapabilirsiniz. Ee, bunu yaptığım zaman zaten kum saatiyle ilgili e, şey yapabilirim artık. Benzerlik kurabilirim veya buradan şöyle devam ettirebilirim. Derim ki şu ters duran üçgenimizde tepeden başlayıp şöyle e, benzerlik yaparsam iki K'nın tamamı olan üç K'ya oranı eşittir orta tabandaki dördün tabandaki x'e oranı. Bu üçgendeki benzerlik e, özelliğimiz nasıl oluyordu? Şu ikisi paralel olduğu zaman bunun tamamının oranı, bunun alt tabanı oranı şeklinde bir oran vardı. Bunu uyguladım ters duran üçgende. Burada K'lar gittikten sonra içler dışlar yaparsak iki çarpı x, iki x eşit olur. dört kere üç on ikiye. X'imiz de buradan ne olur? altı. İşte x'imizi altı diye bulduk. Y'yi bulmak için kum saatine bakacağım. Kum saatindeki A ve iki A'yı bu yüzden koymuştum zaten. altının Y'ye oranı diye oran kuruyorum. altının Y'ye oranı eşittir A'nın iki A'ya oranı. Veya şöyle de diyebilirsiniz. bir A'ya altı geliyorsa iki A'ya on iki gelir diye de Y'yi bulabilirsiniz. Burada içler dışlarla yine on iki bulacağız zaten. X'i de Y'yi de bulduk. Şimdi Y ile X'in farkını istemişler. on iki eksi altı o da altı eder. Gördüğünüz gibi bu yamukta benzerliği yoğun şekilde kullanıyoruz. Ee, üçgende benzerlik konusunu e, bir nevi tekrar etmiş gibi oluyoruz.
onuncu sorudayız. onuncu sorumuzda yine bakalım bu orta taban mı? Hayır değil. Çünkü bir tarafı K, bir tarafı üç K olmuş. Biraz önceki soruya çok benziyor bunun da e, mantığı. E, şöyle yine şu ters duran üçgende benzerlik yapmak istiyorum. Diyorum ki bir K'nın tamamı dört K'ya oranı X'in sekize oranına eşittir. Hemen diyorum bir K'nın dört K'ya oranı eşittir X'in sekize oranı. Şimdi bu dörde katlandıysa bu da dörde katlanmıştır. Direkt x iki diyebilirsiniz. Hemen x'e iki dedim bile. Ee, bunu yaptıktan sonra e, şöyle yapacağım. E, şimdi burası K'ya üç K oran. E, üçgenin bu, bu e, kolunda varsa bu kolunda da vardır. Yani K'ya üç K diyor ya, ben de buraya A'ya üç A şeklinde bu oranı taşıyabilirim. Bakın K'ya A geldi, üç K'ya üç A geldi. Çünkü neden? Bu paralel. Bunlar, bu çizgiler paralel olunca bu oranlar böyle yanlara taşınabilir. Hatta bu üç A ise burası üç B, burası A ise burası B şeklinde. Buraya bile taşınabilir. Bakın üç K'ya üç B, K'ya B şeklinde. Şimdi de bu düz duran üçgenimizde aynı e, kuralı yapacağız. Yani üç B'nin dört B'ye oranı veyahut da üç A'nın dört A'ya da diyebilirdim. Nasıl olsa aynı şey. Y'nin on altıya oranı diyor. Yani üç B'nin dört B'ye oranı eşittir Y'nin on altıya oranı. Burada B'ler ne olacak? Tabii sadeleşecek. A'ya üç A yapsak da aynı şey olacaktı. İçler dışlar yaparsam e, sadeleştirip Y'yi on iki bulurum. Veya şöyle dördün dört katı on altı ise üçün dört katı on ikidir deyip Y'yi on iki bulurdum. Şimdi bizden istenen e, nedir? Y'nin X'e oranıdır. Şimdi Y'nin X'e oranında Y yerine on iki, X yerine iki yazacağız, değil mi? Böylelikle bu oranda ne bulacağız? altı bulacağız. Şimdi bunun arka sayfasında alıştırmalar var. Bu alıştırmalar size ödev. Siz önce kendiniz çözeceksiniz. Daha sonra benden dinleyebilirsiniz. E, bu A B C'de bir yamukmuş. Hemen demek ki şu ikisi paralel diyorum. A E C D de paralel kenarmış. O zaman bunlara da paralel diyorum. Paralel kenar olduğu için. E, B D uzunluğumuz on altıymış. Buna göre X nedir diye soruyor. Şimdi ben e, şuranın uzunluğuna A kadar diyeceğim. Buranın uzunluğu A kadarsa buranın uzunluğu da yine A kadar oluyor. Neden? Çünkü paralel kenarlarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu bir. İkincisi burada bir eşitlik işaretleri koymuşlar ikisine de. Yani eşitmiş bunlar. Bu uzunluk A kadarsa o zaman buraya da ne diyeceğim? Yine A kadar diyeceğim.
İkisi birbirine eşit oldu. E böyle olursa artık şuradaki kum saatinde benzerlik yapabiliriz. Deriz ki A'nın A'ya oranı X'in X'e oranıdır deyip buraya da X'i koyuveririz. Neden? Çünkü e, bu ikisi birbirine eşitse bu ikisi de birbirine eşittir, değil mi? E, demek ki e, benzerlikte A'nın A'ya oranı X'in X'e oranı dedik ve bu ikisinin birbirine eşit olduğunu bulmuş olduk. E, D B'nin tamamı ne kadar X oldu? X, X daha iki X oldu. D B'nin D B'nin tamamı iki X oldu. Bize bu D B'yi on altı diye vermişler. Demek ki iki X on altı ediyor. Her iki tarafı ikiye bölersek X'i sekiz buluruz. Devam edelim ikinci soruya. İkinci soruda bu yamuk diyor. Bize X'i soruyor. Şimdi şu dördü biliyorsunuz. Bu da orta taban. Çünkü kenarların orta noktası, kenarların orta noktası orta taban. Bu dört ise bunun tabanı dört ise orta tabanı ikidir, değil mi? Ters duran üçgende. Yine bu ters duran üçgende de bu dört ise bunun tabanı nedir? ikidir. Orta taban uzunluğunu bulduk bile. Neymiş orta taban? Bu üçünün toplamıymış. iki, üç daha beş, iki daha neymiş? Orta taban yediymiş. Peki bunun formülü vardı. Nasıl buluyorduk yediyi? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk ve ikiye bölüyorduk. Orta taban yediye eşittir diyorduk. Buradan içler dışlar yaparsak dört artı x eşit olur iki kere yedi on dörde. X eşit olur on dörtten dört çıktı ona. İşte burada da x'i on bulduk. Üçüncü sorudayız. Bu bir yamukmuş. Şurası y, şurası x. Şunlar hep birbirlerine eşit. Buna göre diyor ki x ile y'nin toplamı nedir? Şunlar birbirine eşit ya, ben bunlara a diyeceğim. A kadar, a kadar, uzunluğu a kadar olsun. O zaman e, burası iki a'ya üç a şeklinde bir oran oluyor. Ters duran üçgende. Benzerlik yapacak olursak şuraya kadar kısım iki a, tamamı üç a. O içerideki taban uzunluğu y, tam alttaki taban uzunluğu altı. İşte oranı kurdum. iki a'nın üç a'ya oranı, y'nin altıya oranı. Şimdi şunları şöyle sadeleştirirsek, içler dışlar yaparsak y'yi dört buluruz. Veya şöyle deriz. üçün iki katı altı ise ikinin iki katı dört diye de aynı şekilde y'yi bulabiliriz. Y'yi bulduk. Yazalım yerine. Y dörtmüş. X'e geldi sıra. X'te de benzerlik yapacağım. Bu kez C'den başlayıp, bu düz duran üçgende C'den başlayıp çizgiye kadar geliyorsun. Kaç A geldin? iki A geldin. Bölü tamamına geliyorsun. Kaç A geldin? üç A geldin. Bu kez içerideki taban uzunluğu bölü alttaki taban uzunluğu diyorsun. X bölü on iki.
Yine A'ları sadeleştir. İçler dışlar yapınca x'i kaç bulursun? sekiz bulursun. Veya dersin ki üçü dört ile çarpınca on iki oluyor. O zaman ikiyi dört ile çarpınca sekiz olur. X sekizdir dersin. Bize bu x ile y'nin toplamını sormuş. dört ile sekizi toplarsak ne buluruz? on iki buluruz. Şöyle devam edelim. A B C D yamukmuş ve E F, E F D C'ye paralelmiş. Şimdi bu ikisi paralelse üçüncü buna da paralellik işareti rahatlıkla koyabilirim. Neden? Çünkü bu bir yamukmuş. E, yamuk da alt taban üst tabana paralel olduğuna göre bunlardan bir tanesine paralel olan doğru diğerine de paralel olacak. E, bize A B'nin D C'ye oranını sormuş. O zaman şöyle yapacağım. Şu ters duran üçgene bakmanızı istiyorum. üçe dokuz oran var. O zaman üçe üç A gelirse dokuza dokuz A gelir diye bunları direkt bu kenara da taşıyabiliriz. Bunu yaptığımız zaman artık şuradaki kum saatine bakabilir duruma geldik. Çünkü onun kenarlarını bulduk, oranlarını bulduk. Şimdi artık A B'nin D C'ye oranı diyorum. A B'nin D C'ye oranı eşittir diyorum. A B'nin olduğu üçgende dokuz A var. D C'nin olduğu üçgende üç A var. Demek ki A'ları sadeleştirirsek A B'nin D C oranı dokuz bölü üçmüş. Yani üçmüş. Beşinci sorudayız. Burası iki, burası üç. Alan, taralı alanı sormuş. Şuranın alanı dörtmüş. Şimdi iki bölü üç bunların benzerlik oranıysa iki bölü üçün karesini aldığımda alanları oranını bulurum. Peki karesini aldığımda dört bölü dokuz bulduğuma göre alanları oranı dörde dokuz mu? Yani dört alana dokuz alan. dört alanda dört varsa dokuz alanda da ne vardır? dokuz vardır. Eğer ki bu dördün katlarında başka bir şey olsaydı aşağıya da o şekilde katacaktık, çarpacaktık. Altıncı sorudayız. A B C'de yamuk dört var. Buraya paralel bunlar. altı var, X var, K, iki K şeklinde. Bize bu X'i sormuş. Hemen burada e, şu paralel kenarı şöyle çekmek istiyorum ki burada bir üçgen oluşturabileyim. Paralel kenar çektiğim için burası dört ise bu dördü böyle aşağı kadar indirebilirsin. Tamamı altıdan dördü çıkarınca buraya ne kaldı? iki kaldı. Artık bu üçgende bir benzerlik yapabilirim. Benzerliği yapmak için şu alttaki taban uzunluğuna da şöyle büyük A diyelim. Daha sonra A'yı bulunca A ile şu dördü toplayıp X'i bulmuş olacağız. Şimdi buradaki üçgende şöyle tepeden başlayıp benzerliğimi kuruyorum. Diyorum ki K'nın tamamı üç K'ya oranı. bir K'nın tamamında kaç K var? üç K var. Eşittir ikinin A'ya oranı.
ikinin A'ya oranı. Şimdi şöyle sadeleştirince bire üç oran mı var? bir K'ya iki geliyorsa üç K'ya bunun üç katı ne gelecek? altı gelecek. Demek ki burasının uzunluğu neymiş? altıymış. Şu kısım altı, bu kısım dört. İkisini toplarsak altı, dört daha x'i on diye buluruz.